Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimize setTimeout metodumuzdan bahsedeceğim. Bu metot ne işimize yarıyor? Bizim oluşturduğumuz bir fonksiyonu bir defaya mahsus istediğimiz bir süre sonra çağırmamıza yardım ediyor. Bunun için e, bizim editörümüzü açtık. JavaScript tarafına geçiyorum. Bir tane fonksiyon oluşturacağım. Ama fonksiyonun ismini de selam diyeceğim. Yani kullanıcıya selam vermesini istediğim bir fonksiyon oluşturacağım. Ve fonksiyonumuzu alert ile kullanıcıya selam vermek istiyorum. Merhaba değerli e, kullanıcı demesini istiyorum. Bu şekilde bir yazı yazdık. Bizim fonksiyonumuzu şurada bir tane öncelikle çağıralım. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Sayfamızı açtık. Gördüğünüz gibi bizim fonksiyonumuz direkt geldi, çalıştı. Tabii ben bunu istemiyorum. Bunu istemememin sebebi hani kullanıcı sayfaya girer girmez değil de bir süre sonra çalışmasını istiyorum. İşte bunu kullanabilmek için yapmanız gereken şey şu. Set time out özelliğimizi kullanıyoruz. Bunun aldığı iki tane parametre var. Zaten burada gösterdiği gibi bir tane fonksiyonu, bir tane de numara istiyor ve isterseniz parametrede girebiliyorsunuz. Öncelikle çalışmasını istediğim fonksiyonu yazıyorum. Virgül diyorum. Ee, burada verdiğiniz rakam e, saniyenin binde biri oluyor. Bunu aklınızda bulundurun. Saniyenin binde biri olduğu için yani şuraya bin yazarsam bu bir saniye anlamına geliyor. Bir saniye sonra bizim bu fonksiyonumuz çalışacak anlamına geliyor. Şöyle bir deneyelim. Sayfamızı açtık. Gördüğünüz gibi bir saniye sonra geldi. Şunu şöyle üç saniye sonra olmasını istersem üç bin yapmam gerekiyor. Sayfamızı yeniledik. bir, iki ve üç dediğimizde gördüğünüz gibi üç saniye sonra bu geldi. Buraya başka bir şey daha ekleyebiliriz. Mesela bu fonksiyon çalıştıktan sonra document nokta body etiketine erişmesini istiyorum ve bunun style özelliğine nokta deyip background color olarak şu şekilde mesela kırmızı olmasını istiyorum. Yani arka planda kırmızıya çevirsin üç saniye sonra. Sayfamızı yeniledim. üç saniye sonra önce bizim alert geldi. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi sayfamız kırmızıya döndü. Yani buraya istediğiniz herhangi bir şey yazdırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mesela altına da gelip şöyle bir şey yapalım. Document nokta write dedikten sonra şuraya gelip merhaba yazmasını istiyorum. Şunu tamam dedikten sonra sayfamızı yeniliyorum. Önce yukarıdan aşağı doğru gittiği için önce alert çalıştı, sonra sayfamızın rengi değişmedi çünkü şu devreye girdi. Bundan sonra bu şekilde oluyor. Yani şunu kaldırmış olsaydık Sayfamızı yenileyelim. Bu sefer bizim rengimiz devreye girecekti. Bu şekilde erişebiliyoruz. Bunu e, bu şekilde yaptık. Mesela bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun alacağı birkaç tane daha değer var. Mesela bizim oluşturduğumuz e, fonksiyona mesela şöyle isim ve soy isim diye iki tane parametre almasını söylüyorum. Bunu isterseniz burada şu şekilde çağırabilirsiniz. Mesela tırnak arasına Ali deyip yanına virgül koyuyorum ve soy isim olarak da e, Yılmaz diyelim. Tabi bunu yazmamız gerekiyor. Şöyle şuraya bir boşluk ekleyip şuradan bir boşluk eklemem lazım. Artı dedikten sonra şuraya e, Ali değiş, pardon, isim değişkenimi eklemem gerekiyor. Arasına bir tane boşluk ekleyeceğim. Şu şekilde yan yana gelmemesi için şuraya da gelip soy isim dediğim zaman bunu yazdırmış olacağım. Sayfamızı şöyle tekrardan yenileyelim. Gördüğünüz gibi şu sabit kaldı. Şunu bir silelim. Şuna şimdi ihtiyacımız yok. Sayfamızı yenileyelim. Tamam dedikten sonra e, bu tabi bu şekilde yapınca süreyi kabul etmedi. Şunu silmemiz gerekiyor. Hemen çalışıyor. Bunu şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradakinin daha demin normalde biz fonksiyonun parametresini şu şekilde yapıyorduk. Yani buraya yazıyorduk. Artık buraya yazmak zorunda değilsiniz. Yani bunu kullandığınız zaman buraya yazmıyorsunuz. Önce çağıracağınız fonksiyonu yazıyorsunuz. Sonra çağıracağınız süreyi yazıyorsunuz. Sonra da yanına virgül ekleyip tırnaklar arasına mesela Ali dedikten sonra şöyle biraz boşluk bırakalım. Ve yanına bir virgül daha ekliyorum. Yılmaz dediğim zaman bunları da istediğiniz kadar parametre ekleyebilirsiniz. Yani burada fonksiyonda istediğiniz parametreyi artık bu şekilde çağırabiliyorsunuz. Yani bu şekilde de zaten kullanmanız gerekiyor. Sayfamızı yeniledik. Şöyle geldiği zaman gördüğünüz gibi bizim e, kullanıcı olarak Ali Yılmaz karşımıza geldi. Yani bu şekilde parametre de alabiliyorsunuz. Şöyle kullandığımız zaman demin gördüğünüz gibi şöyle silecek olursak bu sefer şu hatayı veriyordu. Fonksiyonun hemen çalışmasını sağlıyordu. Gördüğünüz gibi fonksiyon hemen çalışıyor. Tabii biz bunu istemiyoruz. Sayfayı yeniliyorum. Hemen çalışıyor. Normalde üç saniye sonra çalışması gerekiyor. İşte bunun önüne geçmek için şuradaki parametreleri şurada çağırmanız gerekiyor. Şunu da sildikten sonra hemen arkasına ekleyip şurada çağırmanız gerekiyor. Buraya istediğiniz kadar parametre ekleyebilirsiniz.
Bu şekilde kullanımı mevcut. Bunları daha iyi anlayabilmek için W üç School adresinde burada örnekleri mevcut. Bunu e, fonksiyonu isteseniz direkt set timeout'un içerisinde yazabiliyorsunuz. Ama ben dışarıda yazmak istediğim için e, bunu şöyle yukarıda fonksiyon yazıp burada sadece çağırma işlemini yaptım. Bir de e, olur da başka yabancılarda kullanım olarak şu şekilde bir kullanım görürseniz şaşırmayın. Bu da çalışacaktır. Herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Yani başına window yazsanız da yazmasanız da çalışıyor. E, bu avantajı var. Yani sadece direkt set timeout da yazsanız çalışıyor. Başına window yazsanız da çalışıyor. Bu şekilde bir kullanımı mevcut. E, yeniden W üç School adresine geldiğimiz zaman şöyle bizim fonksiyon çalıştı. Yeniden W üç School adresine e, geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi e, sadece fonksiyon çağırmış. Önce fonksiyonu zaten buranın içerisinde oluşturmuş. Dışarıya çıkmadan fonksiyon oluşturmuş, virgülle ayırıyorsunuz ve çağırmak istediğiniz süreyi ekliyorsunuz. Burada dediğim gibi saniyenin binde biri anlamına geliyor. Burayı bin yaparsanız bir saniye anlamına geliyor. Aklınızda bulunsun. Kullanım mantığından bahsediyor. Burada fonksiyonu bir defa çağırdığından bahsediyor. Burada girilen sürenin bir milisaniyenin bir saniye anlamına geldiğini söylüyor. Buradaki açıklamada da şöyle, bu fonksiyonu bir defa çalıştırıyor. Yani set timeout fonksiyonunuzu bir defa çalıştırıyor. Eğer fonksiyonun sürekli çalışmasına ihtiyacınız varsa set interval var. Onu bir sonraki dersimizde göstereceğim. Oraya da geleceğiz. Onu kullanmanız gerekiyor. Bir tane de bunu durduran fonksiyon var. Onu da bir sonraki dersimizde anlatacağım. Sintaks olarak, yani yazım kuralları olarak burada e, mantığından bahsediyor. Set timeout'u yazdıktan sonra parantezler arasına çağırmak istediğiniz fonksiyonun sadece ismini yazıyorsunuz. Parametreleri eklemiyorsunuz. Sonra çağıracağınız süreyi yazıyorsunuz. Yani ne zaman çalışması istiyorsanız milisaniye cinsinden onu yazmanız gerekiyor. Parametreleri istediğiniz kadar ekleyebiliyorsunuz. Virgülle ayırarak istediğiniz kadar parametre ekleyebilirsiniz. Ee, yazım kurallarında şöyle bir şey var. Fonksiyonun ismini yazmak zorundasınız. Yani herhangi bir fonksiyonu eklemek zorundasınız. Bu metodu kullanmak istiyorsanız. Süre girmeyebilirsiniz. Süre girmediğiniz zaman burada dediği gibi default olarak sıfır değerini alır. Yani hemen çalışır. E, fonksiyonu direkt kendinizin yazmanızla bunun arasında hiçbir fark kalmaz. Süreyi sıfır olarak kullanıyor. Bu arada e, şu parametreleri, yani şurada kullandığımız parametreleri eğer kullanıcınız e, Internet Explorer dokuzdan önceki sürümde de desteklemediğini söylüyor. Bunları kullanmak için e, özel bir e, yazım şekli var. Onu yazmanız gerekiyor. Ama şu an içinde kimsenin de dokuzdan erkenini kullandığını düşünmüyorum. O yüzden gerek yok. O konuya hiç girmeyeceğim.
Burada e, çalışma mantığından bahsediyor. Burada da farklı bir örnek vermiş. Fonksiyonumuzu oluşturuyoruz ve fonksiyonu e, burada şunu çağırıyor. Evet. Şu fonksiyonu bir süre sonra çağırıyor. Bunu bir değişkene atamış. Değişkeni çağırıyor falan. Burada aynı fonksiyonu birden fazla çağırabiliyorsunuz. Yani süre ekleyerek iki saniye, dört saniye, altı saniye bir çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Ama mantıken birden fazla çalışmasını istiyorsanız set interval bu iş için kullanabileceğiniz bir fonksiyon. Bunu kullanmanıza gerek yok. Onu da ilerleyen derste göstereceğim. Burada dediğim gibi farklı örnekler mevcut. Burada kendini dene bölüm var. Şuraya tıkladığımız zaman çalışma mantığından bahsediyor. Gördüğünüz gibi üç saniye sonra geldi. Bunu durdurabiliyorsunuz. Bir de durdurma fonksiyonu var. Onu gösteriyor. W üç School adresindeki örnekler bu şekilde. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Burada daha detaylı örnekler yapmış. Aslında gayet güzel bir fonksiyon. Burada da demin bizim yaptığımız gibi kullanım mantığından ve sintakstan bahsetmiş. Parametreleri nasıl gireceğimizden bahsetmiş. Bu şekilde parametrelere girebiliyorsunuz. Bu şekilde farklı örnekleri mevcut. Mozilla Developer tarafında da yine farklı örnekler ve açıklamalar mevcut. Bunları kendiniz okuyabilirsiniz. Buraya gelip e, kontrol etmenizde fayda var. Bunu tavsiye ederim. Burada dediğim gibi farklı çalışma ve örnekler mevcut. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz zaten. E, demin söylemiştim. Internet Explorer'ın dokuz ve öncesinde e, kullanım mantığından bahsediyordu. Şu kodları eklemeniz gerekiyor. Yani bu şekilde bir yazım yapmanız gerekiyor ki Explorer'dan önceki sürümlerde çalışması, dokuzdan önceki sürümlerde çalışması için veya da H T M L tarafına şunları eklemeniz gerekiyor. Yoksa çalışmaz Internet Explorer dokuzdan önceki sürümlerde. Bunları eklemeniz gerekiyor ama şu an kimsenin de kullandığını düşünmüyorum açıkçası. Burada da değişik örneklerden bahsetmiş. Şurada gördüğünüz gibi bizim fonksiyonu burada oluşturuyor. Fonksiyonu oluşturduğu için de direkt kendi içerisinde çağırmış. Burada da dediğim gibi farklı örnekleri mevcut ve çalışmalar yapmış. Bunları inceleyip daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Matematik işlemi falan da yapabiliyorsunuz veya da buradaki değeri şöyle bir değişken olarak da alabilirsiniz. Mesela süre diye bir değişken oluşturdum ve bunun süresini beş bin saniye yaptım. Ve şuraya geliyorum. Bizim şu değişkenimizin ismini süre olarak değiştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu şekilde kullanalım. Hatta şöyle biraz daha kısa yapalım da çalışsın. Sayfamızı yeniliyorum ve iki saniye sonra bizim e, fonksiyonumuz çalışıyor. Yani illa yazmak zorunda değilsiniz. Burayı bir değişkenden de alabilirsiniz. Direkt süre yazmanız gerekmiyor.
Burada bir sürü örnek var. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. JavaScript Info adresinde de e, örnekler ve açıklamalar mevcut. Bunları bayağı detaylara girmiş. Bunların açıklama falan kendiniz bakabilirsiniz. Burada set interval'den bahsetmiş. Bunu dediğim gibi ilerleyen bölümde tekrar anlatacağım. Şimdi e, konu birbirine karışmaması için bu şekilde anlatıyorum. Son olarak da Yusuf Sezer adresinde Türkçe bir kaynak olarak e, ararsanız burada da güzelce açıklamış. E, gayet güzel örnekler ve açıklamalar mevcut. Bunları inceleyebilirsiniz. Bu da Türkçe bir kaynak olarak e, tavsiye ettiğim bir sayfa. MyNotlar adresinde de bu konuyla ilgili açıklama mevcut. Burada çok detaya girmemiş. Son olarak da sitepoint nokta com üzerinde bu metodun açıklama ve kullanımından bahsediyor. Ne işe yaradığından falan bahsediyor. Burada açıklama var. Bunları Türkçe'ye çevirerek çalışma mantığını e, anlayabilirsiniz. Kullanım mantığı teknik olarak bu şekilde çalışıyor. Evet. Eğer bir fonksiyonu belli bir süre sonra çalışmasını istiyorsanız, yani kendi kendine çalışmasını istiyorsanız set timeout özelliğini, daha doğrusu metodumuzu kullanabilirsiniz. Bu şekilde çalışıyor. Bir de bunu durdurmak için fonksiyonumuz var. Onu bir sonraki dersimizde anlatacağım. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.